Eskiden beri örüyorum, örmeyi seviyorum. İlkokula giderken arkadaşlar örerdi. Annem öğretmeye çalıştı bir ara, öğrenemedim. Sonra sokakta böyle otururduk biz de tabii, sokakta oynardık. İlkokula giderken arkadaşım örüyordu. Onunla başladım. Ondan sonra kız kardeşlerime, kendime örgüler örmeye başladım. İşte kazaklar, etekler. O zaman örgü daha çok modaydı mesela. Yapardım. Sonra sonra işte evlendikten sonra çocuklara yapmaya başladım. İşte babam sürekli süveterler, bereler falan. Eşime, yeğenlerim oldu onlara. Yani sürekli onları örüyordum. Ta ki 2 yıl önceye kadar hep böyle hediye örerdim. 2 yıl önce işte bir arkadaş böyle katip çantalar, şapkalar yapıyordu. Çok hoşumuza gitti. Orada gördük. Kendim ip aldım. Beraber başladık. Ondan sonra böyle bakarak modellere şapkalar yapmaya başladım. Katip çantalar yapmaya başladım. İlk olarak böyle yaptığımı gören arkadaşlarım mesela hediye alacağız, sen bize yap dediler. Hediye alacağımıza bu daha değerli el emeği hediye. Sana da faydamız olsun. Ona öyle başladım. Onların işte bereler, kışın atkı, bere, çantalar, hediyelikler. Öyle öyle Instagram sayfası açtım. Sonra bir 6, yaklaşık 5-6 ay sonra ilk defa Instagram'dan bir sipariş aldım böyle. Hiç unutmuyorum. İki tane bere, ikiz kız kardeşe. Hemen öyle bir sevinçli oldu ki insan, yani tamam sağ olsun etrafımdaki arkadaşlarım, dostlarım hep sipariş veriyordu, onlara yapıyordum. Öyle öyle kendimi de geliştirdim hani profesyonel olarak. Onlarla işte başladım. Şu an bayağı güzel. İşte siparişlere yetiştirmeye çalışıyorum. Mesela 2-3 aylık siparişlerim var. Tek başıma yapıyorum. Almanya'ya şu an mesela yapıyorum. İlk siparişimi Almanya'dan almıştım. Çanta siparişi gelmişti. Çok heyecanlanmıştım. Hırka, büstiyerler falan geldi başka müşterimden. Mesela şimdi farklı bir hırka çalışıyoruz yine. Başka toplu siparişim var Almanya'dan. Hırkalar örüyorum oraya. Aslında bu benim hobimdi. Çok sevdiğim, sürekli ördüğüm, yani danteller, kaneviçeler, zaten örgüler falan sürekli hayatımda küçüklükten beri yaptığım şeyler. 2 yıl öncesine işte Instagram sayfası açarak ticarete dönüştürmeye karar verdim. O günden beri de hem hobim hem kazancım. Yani örmeyi seviyorum. Şu an örmeden duramıyorum. Şu an benim evim bir tuhafiye gibi yani. Çok büyük kazançlar olmasa da sevdiğim işi yaptığım için, evimde hobimi böyle kazanca çevirdiğim için bana o yetiyor. İlk başta hani bir yaptıklarınızın beğenilmesi böyle O ürünler çıkınca onu böyle karşısına geçip de seyretmek, ben bunu yaptım demek, onların çok beğenilmesi çok güzel bir duygu. Onun yanında bu yaptıklarınızın da kazanca dönmesi daha güzel bir mutluluk veriyor. Ne kadar emek verirseniz o kadar yani geri dönüşler alıyorsunuz. Yapamam demeyin, sadece adım atın. Önemli olan o adımı atmak. Çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ederim. Aa, merhaba Tuğba.
Merhaba Meleğim, ne yapıyorsun?
İyiyim valla, ne yapayım? Aynı örgüye devam. Sen ne yapıyorsun? Nasıl, soğudu mu orada ya havalar? Almanya nasıl şimdi?
Havalar, aha, Almanya'da havalar yağmurlu, karlı, değişiyor işte.
Ne yaptın? Annene kargo yetişmiş mi?
Gelmiş gelmiş, annem çok beğendi. Zaten ben de hani beğenerek yaptırmıştım, sana ördürmüştüm canım benim.
Ya canımsın.
Ellerin dert görmesin, çok güzel oldu.
Ay, güle güle kullan inşallah.
Teyzem size gelecek ya.
He, o getirecek.
O getirecek inşallah, elime ulaşacak. Elime ulaştığında da inşallah bir şey teşekkür şeyi iletirim sana.
Ay sağ ol canım benim. Hadi güle güle kullanın.
Arka elinde ne örüyorsun canım benim?
Aa, şimdi bluz var, onu örüyorum. Kollar kaldı şöyle.
Wow, çok güzel oluyor.
Değil mi? Kırmızı olsun.
Kısa mı olacak?
Efendim?
Kısa mı olacak?
Evet evet, crop.
Uzun mu?
Bunu işte bitirdim sayılır.
Çok güzel.
Şu keçeli çantalarım var ya, onu o kaldı.
Şey diyorum.
Astar işi var işte, bunu terziye götüreceğim. Şu free bag var işte.
Çok güzel.
Bunu böyle bir değişik model yaptım.
Aa, bu da çok güzel olmuş.
Değil mi?